When you've got what you want, maybe I should start over. There's nothing left to want.
Selam, ben Selin. Bugün sizlere yaptığım günlük makyajı çekmek istedim. Dışarıdan yeni geldim ve makyajımı yeni sildim. Ben bunu yapmışken biri yok Selin makyaj yapmışsın öyle şöyle böyle derse yüzümde hiçbir şey yok. Şöyle burnuma falan da süreyim. Ay, nemlendirici sürmüştüm, o da gitti şimdi bak. Şöyle bir makyaj sepetim var. Uygun ürünleri seçmeye özen göstereceğim. Çünkü yapılan makyajların güzel durabilmesi için bence uygulamak en önemli olan şey. Tabii ki de bir noktada ürünün gerçekten kalitesi de önemli. Ama orta kalitedeki bir makyaj malzemesiyle de güzel bir uygulamayla çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. İlk başta ten makyajından başlamak istedim. Normalde göz makyajından başlarım ama bu sefer ten makyajından başlamayı tercih ettim. Farmasi'nin bir BB kremi var. Netliyordur inşallah. Ben fondöten kullanan bir insan değilim ama concealer ve BB kremi açık olan bir insanım. Bu arada dipnot, uyguladığım ürünlerin uygulama şeklini asla sorgulamayın. Nasıl alışkınsam öyle kullanmayı tercih ediyorum. O yüzden yargılamayın. Yargılarsanız da çok bir değişiklik olmaz kullanım açısından. Bunu normalde direkt şöyle yüzüme pıt pıt yapıyorum da çok kaba durmasın diye böyle yapayım dedim. Biraz fazla sürdüm ama hiç sorun yok. Çünkü ben süngerle uygulamayı tercih eden biriyim. Sünger zaten biliyorsunuz ki kullandığınız ürünün çoğunu emiyor. Şimdi BB kremimi uyguladıktan sonra gerçekten şu an yüzümde hiçbir şey yokmuş gibi hissediyorum. Normalde fondöten kullanmayı falan hiç yüzüm kaldırmaz. Çünkü o kalın yapı bana hiç uyan bir şey değil. Hep rahatsız eder yüzümü. BB kremi uyguladıktan sonra bir de concealer uyguluyorum. L'Oreal Paris'in concealer'ını kullanıyorum. Zaten bilmeyen yoktur. Ya da şu Maybelline'in concealer'ını kullanıyorum. İkisinden biri. Bu üründe sevdiğim noktalardan biri. Biraz böyle kullanmaya kullanmaya bir şeyler olmuş bunlar ama neyse. Şu çizgileri dolma muhabbeti mesela bunda çok fazlaysa bunda o kadar fazla değil ve biraz daha kalın yapılı bir concealer. Onu da göz altına hemen pıt pıt süreyim. Sadece bu kadar kullanmanız yeterli. Çünkü gerçekten çok renk veren bir concealer. Bembeyaz gezmek istemiyorsanız bu kadarı yeterli olacaktır.
Çevremde en karşılaştığım soru eyeliner'ı nasıl çektiğim. Uzun zamandan beri eyeliner kullanıyorum ve o yüzden elim artık alıştı. Ben normalde ince fırçalı eyeliner kullanıyorum. Çok çok ince. Uygulama biraz daha zor oluyor çünkü çok ince yapılı bir fırçaya sahip olduğu için. Ama dediğim gibi ben alıştığım için hiçbir sorun teşkil etmiyor. Mesela şöyle bir eyeliner var. Golden Rose Cat Eyes diye bir eyeliner. Bu eyeliner mat sevenlere ideal bir eyeliner. Ve Lancome'un eyelinerını örnek veriyorum 300 TL'ye almaktansa Golden Rose'un eyeliner'ı bu ne kadar bilmiyorum ama indirimde falan 20 liraya falan bulabilirsiniz bunu. Eyeliner'larda genellikle mat olmasına ve ince fırçalı olmasına dikkat ediyorum. Başka hiçbir şeye dikkat etmiyorum aslında. Şimdi eyeliner'ı nasıl çekiyorum ona gelelim. Bir kere küçük bir sırrımı vereyim. Ne hata yaparsanız yapın. İnanılmaz kötü bir eyeliner çekin. Artık deyin ki hani bununla insan içine çıkılmaz. O derece bir eyeliner çekin. Yine de bir kulak çubuğunuz varsa gerisi hiç önemli değil. Hemen gösteriyorum. Şimdi ben ilk başta eyeliner'ı şöyle bir çizgi atıyorum. Bir çizgi yukarı doğru çekiyorum. Şöyle duruyor. Böyle bir çizgi çektikten sonra gözümün ortasına doğru bunu birleştiriyorum. Ardından böyle bir eyeliner oluyor. Mesela şurada bir çıkıntı var. Gözüküyor mu tam emin değilim. Onu silmek için hop kullanabilirsiniz. Yine dediğim gibi buradan alıyorum bir çizgiden alıyorum. Ama bunu gözüm açıkken yapmak gerçekten çok zor. Yani şöyle de alabilirim. İçine diğerini doldurduğum gibi dolduruyorum. Mesela şurada şey oldu. Dur onu düzelteyim. Tamam. Şöyle şuradan da ince çizgi çekiyorum. Bir de eyeliner bir tık daha hani gerçekten yamuk mu değil mi onu anlamak için rimel sürdükten sonra tekrar bir bakmanızı öneririm. Eyelinerımızı çektikten sonra ben genellikle kirpiklerimi kıvırıyorum.
Kirpiklerinizi kıvırdıktan sonra herhangi bir suda çıkmayan bir rimel sürerseniz o kıvırıklık gün boyu kalıcı oluyor. Kirpiklerim çünkü çok uzun yapılı kirpikler değil. Bu arada yüzüm soyuluyor yandığım için. Bu kıvrıklık ve yoğunluk bana yetmiyor. Böyle bir sonuç alıyoruz. Çok az gözümün altına hafif kahverengi bir far sürüyorum. Herhangi bir ince fırça kullanabilirsiniz. Benim fırçam iki taraflı. Yani şurasını neredeyse hiç kullanmadım çünkü far uygulaması yapmıyorum. Göz makyajım bu kadar. Ardından bunu artık bilmeyen yoktur. Dünyanın en çabuk kırılan bronzerı. Aslında çok da talep gören bir bronzer. Sonrasında mesela bunu kullanabilirsiniz. Yine L'Oreal Paris'in allığı. Bu arada ben allık kullanmayı çok seviyorum. O yüzden herkes benim gibi kullanmayı tercih etmeyebilir. Ben biraz daha yoğun seviyorum. 31 numara Golden Rose'un inanılmaz güzel bir rengi var. Maybelline'in şöyle bir serisi vardı. 315 numara. Bu da gayet güzel bir ruj. Bu da Kiko. Şurası parlatıcı. Bu taraf gerçekten dudağınızdan çıkmıyor. Yani makyaj temizleyicisi sürsem bile çıkmayan bir ruj. O yüzden çok fazla onu da tercih etmiyorum ama parlatıcı kısmını uyguluyorum. Şimdi 31'in şu biraz daha ilk kullanımda soğuk gibi duran rengini herhangi bir rujla değiştirebilirsiniz. Koyulaştırıyor. Kaşlarıma bir şey uygulamıyorum. Aa, en önemli şeyi unuttuk. Dur. Highlighter. Daha önce de bahsettiğim ve kullanmaktan gerçekten keyif aldığım bir ürün. Bu da uygun ürünlerin içinde. Gözüküyordur inşallah. Biraz burnumu uyguluyorum. Burnum şu an soyulma aşamasında olduğu için çok verimli olmayacak ama en azından genel yapısını tahmin edersiniz. Bitti. Benim makyajım bu kadar galiba. Ben editlerken neden şu kısmı da belirtmedim falan diyorum. Büyük ihtimal bu videoda da aynısı olacak ama hiç sorun değil. Bunlar yeter ve artar da. Makyajımla ilgili birçok soru alıyordum. Eyeliner'ı nasıl çekiyorsun? Makyajını nasıl yapıyorsun? Bunlara benzeyen. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Belki de makyajla ilgili birkaç tüyo verebilmişimdir. Artık makyajını nasıl yapıyorsun diye sorduklarında hemen diyeceğim. Hemen videomu izle. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Rujum bozuluyor, öpmeyeyim.